Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir tarım videosuyla karşınızdayız. Bugün yem bitkilerinden olan fiğinin ekimini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi traktörlerimiz arkada geliyor. Bir adet Steyr 768 traktöre toprak hazırlığı ve daha sonrasında tohumu örtmek için kürümleri taktık. Diğer traktörümüz Başak 2073. Onunla da tohum ekimi öncesi gübre serpimini ve tohum serpimini gerçekleştireceğiz. Daha sonra tekrar kürümle tohum kapama işlemini yapacağız. Gübre saçma işlemini gerçekleştiriyoruz. Gübreyi neden tercih ettiği, ne için tercih ettiği, hangi topraklara uygun olduğu konusuyla ilgili abimle birazdan görüşeceğiz. Evet, tekrar gübre ikmali için abim geldi. Gübremizi tekrardan yükledik. Gördüğünüz gibi taban gübresi olarak neyi tercih ettin abi?
Orga mineral gübre tercih ettik bu yıl. Nedeni de içerisinde su tutucu, Leonardit bazlı su tutucu var. Nedeni de sulamadan, mazottan kar artı içerik açısından diğer yıllardır diğer taban gübrelerini tercih ettiğimiz için, kullandığımız için değiştirmek, malum gübre fiyatları,
Hem denemek,
mazot fiyatı hem deneme için yerimize de bu mısır yeriydi, bozduk işte. Danelik mısırı kaldırdık. Şimdi seneye gene mısır düşünüyoruz ama hayvanlarımız da var. Hayvanlar için fiğ ekip
arkasına mısır.
fiği hasat edip arkasından, yani balyalayıp toprak altı yapmadan. Tabi bu arada fiği de çiçek açtırıp, yani tane tutturmadan fiği hasat edip azottan yararlanmak, gübreden kar etmek. Gübre yani üst gübrelemeden, üreydi, şekerdi, azot açısından azotlu gübrelerden kar etmek için bu gübreyi kullanıyoruz, tercih ediyoruz. Fiği de o yüzden ektik. Bu gübreyi de işte birinci üründe 30 kilogram dekara denk gelecek şekilde fiğde, mısır ekiminde de tekrar bir 30 kilo uygulayarak dönümüne 60 kilo, evet 55-60 kilo gelecek şekilde planımızı yaptık.
Yani yıllık 60 kilo ayarını yaptın.
<clears throat> O şekilde şey yapıyoruz. İşte gübresi açtıktan sonra tohumumuzu da saçacağız Allah'ın izniyle.
Sonra kapama işlemine geçeceğiz.
Aynen, 2 gün sonrasına yağmur gösteriyor inşallah. Yerimizde zaten alatavlu. Yağmur da biraz çıkar.
Kazasız belasız çıkar.
Yani bu sene burası güzel denk geldi. Hayırlısı.
Yerli fiğimizi de yükledik gübre kovamıza. Dekara yaklaşık 11-12 kilo gelecek kadar. Ali, nasıl fiğler mermi gibi geliyor değil mi?
Vallahi.
Kapama işlemine de başlamış bulunmaktayız.
Ama mısır yeri olduğu için kürümler çok fazla sap topluyor. Bunun için de sürekli indir kaldır yapmak gerekiyor.